Sevgililer, en baştan yanlış anlaşılmasın diye şimdiden söyleyeyim. Bu yapacağım konuşma halka açılmadan sonra adet olan teşekkür için yapılan bir konuşmadır. Çok değişik reaksiyonlar aldım. Hatta çok sevip saydığım biri, "Ne oldu Cüneyt, paraya mı ihtiyacın var?" diye üzülmüş bir halde sordu. Kendisine, merak etmeyin, battığımızdan değil. Şükür, ne benim ne de şirketin paraya ihtiyacı var. Evet, bazı yatırımlarımızı en az bir, belki bir buçuk sene öne çekeceğiz. Yani daha çabuk bitireceğiz inşallah dedim. Ama bir de şimdi burada anlatmak istemedim. Türkiye'nin bankacılık sistemindeki büyük bir hata demeyeyim ama bir eksiğe dikkat çekmek için bu yola başvurduğumu anlattım. Çok rahatladı. Rahmetli babacığım kırk altı sene önce hadi dönün dediği Almanya'dan dönelim diye makine alabilmek için elli bin dolar vermişti. Balsuyu kurduk. Abim hatırlar. Bauermeister ve Frima makinelerini almıştık. Hiç unutmam. Kavurmamız ise yerli Madoğlu'ydu. Kahve ve kakao kavuruyorlardı. yirmi dakikada seksen kilo fındık kavurabiliyorduk o zaman. O gün bugün şirkete gözüm gibi baktım. Bir kuruş para çekmediğim gibi her zaman maddi destek de sağladım. Geçimimi ise bambaşka işlerden, hatta başkalarına danışmanlık yaparak sağladım. Bu arada Balsu öyle sıradan normal bir fındık şirketiyle hiç değil. Dünyanın her yerindeki şubeleriyle tam global bir şirket haline geldi. Şu ana kadar ki artacaktır inşallah. sekiz adet uluslararası patentimizle kendi makine parkımızla üretimimizi yapıyoruz. Yakında Türkiye'ye en yakın rakip olacak bir ülkeye şimdiden el attık ve oraya da şimdiden Türk damgası vurmaktayız. Böylece bu stratejik üründe Türk hakimiyeti olmasına çalışacağız. Ama bundan hoşlanmayanlar olabileceğini tahmin edersiniz. Ama kolayı kim sever ki? Asıl olan zoru başarmaktır. Dünyada ilk olarak da hem dünyanın hem de memleketimizin de çok ihtiyacı olan hakiki önemli bir ham maddeyi yine fındığın bir yan ürününden elde etmek üzereyiz. İnşallah bu sene içinde çok güzel farklı haberleri verebileceğiz. Bunu ara ara şirketimiz resmi duyurularla yapacaktır. Bugüne kadar mümkün olduğu kadar radarın altından yürüdük. Ama kırk altı sene sonra vakit gelmişti. Ve çalışanlarımla birlikte şirketimizin mevcut yatırımlarını bir nebze olsun daha öne alabilmek için hisselerimizin sadece yüzde yirmi beşini bize güvenen iki yüz binden fazla yatırımcıya sattık. Bana mutluluk veren bir mesele de C E O'muzdan başlayarak Tüm birimlerimizde en üstten en alta baba oğul kızı, ana oğul kızı, yani ikinci jenerasyonu da bizle çalışmak. Halka açılış gongunu da onlar çalmıştır. Bu şirket kültürü inşallah benden sonra da devam edecektir. Bu şirket üçüncü, dördüncü nesilleri barındırsın ki onların gücüyle de şirket her sıkıntıdan kendi barınabilsin. En büyük gücümüz çalışanımızdır, insan sevgimizdir. Onların yardımıyla bugüne kadar ne bir tedarikçimiz, ne de bir müşterimiz Balsu verdiği sözü tutmamıştır dememiştir, diyememiştir. Allah tüm çalışanlarımızdan razı olsun. Şu an Türkiye'mizin halen en çok yüksek olan faizine rağmen piyasanın en büyük halka arzlarından birini gerçekleştirdik. Tüm arkadaşlarıma da söylediğim gibi bu beni tabii ki bir yandan gururlandırıyor. Ancak öte yandan yükümüzü biraz değil, çok ama çok fazla daha da arttırdı. Yeni ortaklarımıza karşı mesuliyeti bir düşünün. Güveninize layık olmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederken büyük bir istirhamımı arz etmek istiyorum. Bize ortak oldunuz veya olacaksınız. Lütfen ama lütfen bizi izleyip bizim büyümemize ortak olun. Yatırımlarımızın devreye girmesini bekleyin. Bakın, ben mecburen çok kısa bir müddet hisseyi takip ettim. Yani takip etmeye mecburum. Ama bu takip ettikten sonra borsa defterini kapayıp sadece ve sadece şirketimizin geleceğine bakacağım. Ne bu böyle? Ay düştü, ay çıktı. Bana ne? Allah bana sıhhat verdikçe şirketi inşallah çok daha ileri götürmekten mesulüm. O kadar. Çünkü eninde sonunda olması gereken olacak. Öyle bir gün şöyle, ertesi gün böyle çıktı bilmem ne değil bu işler. Şirketimizin değerini ve daha da önemli bir iki sene sonra ne değerde olabileceğini bildiğimden günlük borsada ne olmuş beni hiç ama hiç ilgilendirmez. Sizleri de sadece şirketinizi ilgilendirsin. Kağıt olarak değil, hakiki hisseniz olarak bakın. Siz bize güvendiniz, İnşallah birlikte de büyüyeceğiz.